Bizim Samsun'la ilgili olarak şöyle de bir projemiz de var. İnşallah bu hayata da geçireceğiz bunu kısmet olursa. İnşallah bu uygulamaya geçtiğinde Samsun'daki bütün mezarları gezeceğiz. bin iki yüz elli bir mezarlık şey var, mahalle var. Hepsini tek tek gezeceğiz. Hepsindeki mezarları tarayıp oradaki Osmanlı Türkçesiyle yazılmış başlıkları tespit edeceğiz. Ondan sonra da onları e, tasnif edip tescilleme işlemini de inşallah müze üzerinden tamamlayacağız. Bir beldede örneğin mezarları inceleyerek biz o beldenin kimlere ait olduğunu, orada hangi toplulukların yaşadığını, hangi dine mensup olduklarını, e, hatta daha ayrıntılı bilgiler de elde ediyoruz filan. Bunlar e, o bölgenin tapuların hükmündedir. Yani bunu tarihi kaynaklarda da bunu görüyoruz. E, bugünkü kaynaklarda da görebiliyoruz. Bu, dolayısıyla mezarlıklar çok önemli bir folklorik, kültürel, sanatsal, sanat tarihi açısından çok önemli bir birikim, tarihi belgeler niteliğinde olabiliyor.